Evet. Sayın Başkan.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında başlamış olduğum meslek hayatımda sektördeki gelişmeleri sürekli takip ederek ve işimizin marka değerini yükselterek Şener Eroğlu markasına değer katıp kuaför ve berberlik mesleğini farklı bir aşamaya getirdik. otuz yılı aşkın süren bu çalışma hayatımızda kimi zaman engellerle karşılaşsak da bunları sabır ve azimle aşmayı başardık. İş hayatımızdaki uzun ve meşakkatli bir süreçte edindiğimiz tecrübeler neticesinde sektörde yaşanan sorunların esnaf ve sanatkar arkadaşlarımızın daha iyi koşullarda çalışmasını sağlayacak yatırımların önünü açmak ve onlara gerekli destekleri sağlayabilmek adına Malatya Berberler ve Kuaförler Odası Başkanlığı seçimlerinde aday olmaya karar verdim. Önümüzdeki ay yapılacak olan Malatya Berberler ve Kuaförler Odası seçimlerinde aday olarak berber ve kuaför esnafının ekonomik açıdan zor günler geçiren ülkemizde daha iyi koşullarda müşterilerimize hizmet verebilmesini sağlayacak birçok projelerin çalışması içerisindeyiz. Esnaf ve sanatkar arkadaşlarımızın çalışma hayatı içerisinde en çok fazla alın teri sarf etmesi tabiatıyla sektörel bir yıpranmayı da beraberinde getirmektedir. Çalışma içerisinde bulunduğumuz projenin en önde geleni esnaf arkadaşlarımızın yıpranma payının devlet tarafımızdan tanımlanıp sosyal güvenlik ve Bağkur sistemine dahil edilmesi için gerekli çalışmaları başlatmak olacaktır. Böylelikle esnaf ve sanatkarlarımızın emekleri karşılığını almış olacaktır. Esnaf ve sanatkarlarımızı heyecanlandıracak bir diğer projemiz ise kuracağımız bir kooperatif ile esnafımıza uzun ve uygun koşullarda malzeme temini sağlamak ve esnaf ve sanatkarlarımıza maddi desteğe kadar birçok alanda katkı sağlamaktır. Berberler ve kuaförler esnafının en büyük sorunlarından olan Bağkur ve S S K primlerinin iyileştirilmesi ve primlerini yatırmakta zorluk çeken esnaflarımızın sıkıntılarının çözülmesi için gerekli yasal çalışmalara başlayarak uzun yıllar ihmal edilen bu önemli konunun bir an önce çözümünü sağlamak istiyoruz. Ekonomik olarak sıkıntılarını ve kaygılarını atlatmış esnaf ve sanatkarlarımızla birlikte sektörde yaşanan kalifiye eleman sorununu çözmek adına daha önceden kısıtlı imkanlarla başlatmış olduğumuz sektör içi eğitim kurslarını da profesyonel ve katılımı yoğun eğitimlerle destekleyerek berber ve kuaför esnafımızın geleceğini teminatına, teminat altına almak istiyoruz.
Bu bağlamda birlik ve beraberlik duygusunun çerçevesinde hareket ederek berber ve kuaför esnaf kardeşlerimize eşit ve paydaş bir anlayışla yaklaşacağımızı taahhüt ederek Malatya Berberler ve Kuaför Odası Başkanlığı'na adaylığıma tüm esnaf ve sanatkar camiamızın desteklerini bekliyorum. Saygı ve sevgilerimle.